Merhaba arkadaşlar. Bugün bu modelimizi çalışacağız. Buna arpa modeli de diyorlar, baş buğdayı da diyorlar. Renklerimizi böyle yazmamıza göre ayarladık. Şimdi ben biraz örneği göstermek için yaptım sizlere. Örneğimiz böyle. Şimdi önce altından başlıyoruz. Yeşilini yapıyoruz. Ben biraz başladım. İlk başlarsanız bu kadar yapmanıza gerek yok. Yazmamızı böyle çeviriyoruz. Buna fil dişi diyorlar. Bir tane fil dişi yapıp üzerine başlayabilirsiniz. Böyle iğneyi arkadan alıp başlıyoruz. Oturtturduk. Bir tane zürafa yapıyoruz. Yanına bir tane daha zürafa yapıyoruz. Zürafalarımız çok uzun olmasın. Evet, 3 tane zürafa yapıyoruz. Sonra devam ediyoruz. Bu şekilde 12 tane fil dişi yapıyoruz. Evet, 12 fil dişimiz bitti. Tekrar döndük. 12.'nin üzerine 3 tane kiprik yapıyoruz. Evet, 3 tane bitti. Sonra devam ediyoruz. Fil dişine. Araya 3 tane fil dişi yapıyoruz. Dördüncünün üzerine tekrar 3 tane kiprik daha yapıyoruz. Tekrar araya 3 fil dişi daha yapıyoruz. Dördüncüye 3 kiprik daha yapıyoruz.
Sonra 12 fil dişi daha yapıyoruz. Burada yaptığımız gibi. Evet, 12 fil dişimiz bitti. Tekrar döndük. 12.'nin üzerine 3 tane kiprik yapıyoruz. Evet, 3 tane bitti. Sonra devam ediyoruz. Fil dişine. Araya 3 tane fil dişi yapıyoruz. Dördüncünün üzerine tekrar 3 tane kiprik daha yapıyoruz. Tekrar araya 3 fil dişi daha yapıyoruz. Dördüncüye 3 kiprik daha yapıyoruz. Sonra 12 fil dişi daha yapıyoruz. Burada yaptığımız gibi. Evet, şimdi bitirdim ben. 12 tane fil dişi yaptıktan sonra 3 tane zürafa yapıyoruz. Tekrar 12. 3 tane yaprak yapıyoruz. Aramız böyle. Çiçeklerimizi buraya koyacağız. Aramız bu kadar olacak. Sayılarını söylemiştim zaten daha önce. Şimdi pembe rengimle başlıyorum arpamı yapmaya. Evet. Böyle öncelikle bir düğüm atıyorum. Tekrar atıyorum, oturtuyorum. Bir tane kiprik yapıyorum.
Kipriğin yanına aynı deliğe batıp kipriğin yarısı kadar bir kiprik daha yapıyorum. Biraz daha kısa diğerinden şöyle. Sonra bunun ipi arkadan alıp tekrar üzerine çıkıyorum. Üzerine çıktıktan sonra tekrar parmağımla ipimi tutup böyle bir kiprik daha yapıyorum. Tekrar kısa olan kipriğime batıp kısa bir kiprik daha yapıyorum. Yine arkadan alıp üste çıkıyorum. Tekrardan önden alıp uzun bir kiprik daha yapıyorum. Tekrar kısa kipriğimin içine batıp kısa yine bir kiprik yapıyorum. Arkaya geçtim. Tekrar önden. Bu kısa kipriklerimiz orta olacak. O yüzden bunlar kısa bırakıyoruz. Çok uzun bırakırsanız güzel olmaz. Arpanız çok uzun olur. Şekilsiz olur. Evet. Burada 5 tane kiprik yaptık kenarına. En sonuncuya kısa kipriğimizin içine tekrardan batıyoruz. Bir kiprik daha yaptık. Tekrardan batıyoruz. Bir kiprik daha yaptık aynı yere. Tekrardan batıyoruz. Bir kiprik daha yaptık aynı yere. Aynı deliğe 3 kere batıyoruz. Şunun haricinde 1, 2, 3, 4, 5. 5'in haricinde 3 kiprik daha yapıyoruz. Sonra altında olan kısa kipriğe batıyoruz. İpimizi sabitledik. Tekrar bir kiprik daha yapıyoruz. Bu şekilde aşağı ineceğiz. Sonra diğer küçüğe, bir altındakine yani sabitledik. Tekrar bir kiprik daha yaptım. Bir altındakine sabitledim. Tekrar yaptım kiprik. En alt yeşile batıyorum. Sabitledim. Evet, pembe ipimizi bitirdik. Tabii ben bitirirken ipi fazla çektim. Koptu ama bitti. Zaten bitmişti orası. Şimdi sarıyı tekrar göstereyim ben size. Yine ipimizi sabitleyerek başlıyoruz.
Tekrar oturtuyorum. Bir kiprik yapıyorum. Kısa bir kiprik yapıyorum yanına. Kısa kipriğin üzerine çıkıyorum. Kısa kipriğin üzerine tekrar uzun bir kiprik yapıyorum. Kısa kipriğin içine batıp tekrar bir kısa kiprik yapıyorum. Bunun üzerine çıkıyorum. Sonra bunun içine batıp tekrar uzun bir kiprik yapıyorum. Tekrar kısa kipriğimin içine batıp kısa kiprik yapıyorum. Kısa kipriğimin üzerine çıkıyorum. İçine batıp uzun bir kiprik yapıyorum. Bu şekilde üzerine çıka çıka kenarda 5 yaprak olacak. Yani şöyle 5 tane kipriğimiz olacak yanında. 5 tane kipriğimizi yaptıktan sonra kısa kipriğe batıp burada bir tane var zaten. Tekrardan bir kiprik daha yapıyoruz. Aynı kısa kipriğe batıp sonra aynı kısa kipriğe batıp bir kiprik daha yapıyoruz. Sonra bir tane daha yapıyoruz. Bu beşinciden hariç 3 tane daha olacak burada. 3 tane kiprik yaptıktan sonra altındaki kipriğe batıp ipimizi sabitliyoruz. Sonra yine o altındaki kipriğin içine batıp uzun bir kiprik yapıyoruz. Sonra bir altına batıp yine ipimizi sabitliyoruz. Yine içine batıp bir kiprik yapıyoruz. Bir alta geçip yine sabitliyoruz. Bir kiprik daha yapıyoruz. En son yeşile batıp ipimizi sabitliyoruz. En son batıp buraya bir kiprik daha yapıyoruz. Sonra ipimizi buraya sabitliyoruz. Oturtturduktan sonra kesebiliriz. Bu şekilde.
Evet, ipimi değiştirdim. Mavi rengimi de aldım. Son rengim. Yine başlıyorum. İpimi oturtturuyorum. Tekrar oturtuyorum. Uzun bir kiprik yapıyorum. Yanına aynı deliğin içine kısa kiprik yapıyorum. O kısa kipriğin içine batıp yukarı çıkıyorum. Tekrar o kısa kipriğin içine batıp uzun bir kiprik yapıyorum. Yine aynı kısa kipriğin içine batıp kısa kiprik yapıyorum. O kısa kipriğin üzerine çıkıp içine batıp uzun kiprik yapıyorum. Bu şekilde yine 5 tane olacak şekilde çıkıyorum. Yine bu 5.'nin dışında buraya 3 kiprik daha yapıyorum aynı deliğe. En son kısa olan kipriğe 3 tane daha yapıyorum. 5.'nin dışında. Tamam. Altındaki kısa kipriğe batıp sabitledikten sonra hemen içine batıp aynı yere uzun bir kiprik yapıyorum. Tekrar alta geçip tekrar sabitledikten sonra aynı deliğe kiprik yapıyorum. Tekrar alta geçip bu şekilde de aşağı iniyoruz. En son yeşile sabitleyip oraya da bir kiprik yapıp en son düğümümüzü atıp bitiriyoruz. Bu şekilde. Evet. Arpalarımız bitti. Şimdi arasını göstereceğim size. Üçer tane kiprik yapmıştık böyle ara için. Şimdi bunun üzerine ortada olan bir tane kipriğin üzerine yine aynı alttaki gibi 3 tane kiprik yapacağız.
1 2 3. Evet, bitiriyoruz. Kesiyoruz. Evet, aramızın da en son hali böyle. Evet hanımlar, bitti yazmamız. Bitmiş hali bu şekilde. Beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kolay gelsin.